Hepinize selam arkadaşlar, ben Kara Kedi. Bugün midde Yve oynuyoruz.
5 seconds till the enemy reaches the
Karşıda Amon var. <clears throat> Sıkıntı yaratacak bize bence. Nasıl olur da Amon banlamayız onu anlamadım. Şurada duracağım. Çengi'yi bekleyeceğim. Hafiften vurabilirsem vurmayı deneyeceğim. Tamam, iki düz vuruş, bir yetenek. O şekil. Allah. Franco da buradaymış. Çekerse saflaştırım var
I do not seek truth.
diyecektim. Saflaştırım gitti.
I am the truth.
Akdeniz var. Akdeniz olduğu için aşağı taraftayım. Kufra neden yukarıda bilmiyorum ama. Akdeniz'e yardım edip tekrar midi ittireceğim.
Great power comes with great responsibility.
Yukarıya gidebiliriz artık.
All I want to do is hunt them down.
Çelda Franco vardır büyük ihtimalle. Şuradan şöyle. Tamam. Bıraktım. Keşke bırakmasaydım. 77 canı kaldı. 75 canı falan kaldı ya. Kufra'nın öyle atlayacağını bilmiyordum. Kufra bayağı iyi oynadı da ben takip edemedim adamı. Tekrar orta koridora gidiyorum. Çengi'yi boş bırakırsam orta koridoru tozu duman eder.
I see bleakness through light.
Otoban yapar. Ah be. Burada ölürüm büyük ihtimalle. Kaçabilecek hiçbir şeyim yok. Adam bir de ulti attı. Ulti atması da keserdi kesinlikle de. Şimdi Amon'a karşı normalde oynanılıyordu ama şu an buff'lı halindeyken çok hızlı hareket ediyor.
Hard to grasp the idea of one
O yüzden oyunun sonuna doğru bir kan kanatları işimi çözebilir. Ulti açacağım. Belki bizimkiler dalar diye ama dalmadılar. Hayabusa da burada. Yani Hayabusa çok geç. Çok geç girdi bize. Şuraya ittirip kaplumbağaya yardım edebilirim. Hayabusa kaplumbağaya giriyor şu an. Orada böceği kesmek yerine yukarıdaki orman kampını kesmek yerine gelseydi bize direkt keserdik onu da.
What I need to care is what I need.
Ultim yok. Ultim olsaydı çok iyi olurdu burası. Chang'i midi ittirmiş ve Blue'ya yakın oynuyor. Büyük ihtimalle Amon da o tarafta derken ben öldüm galiba.
Civilizations rise and fall.
O kalkan sayesinde güzel kurtardık. Khufra da bizi iyi çekti, kurtardı da. Burada mecbur base atmak zorundayım. Şunu alıp orta koridora tekrar gidelim de.
Enemy battle spell on CD.
Khufra yukarıya gidiyor. Yukarıya gideceğim ben de. Khufra nereye, ben oraya. Genellikle mid oynarken hep böyle oynuyorum. Hani destek nereye giderse oraya gitmeye çalışıyorum. Burada ultim gelirse bir şey yaparım belki. Tamam. Güzel kestik. Orta koridorda Chang'e kuleyi açıyor şu an ama maalesef buradan gidemiyorum. Yani Chang'e pasifi sayesinde bir de 4 defa daha vuruyor ya. Kuleyi çok seri bir şekilde ittirebiliyor o yüzden. Buradan tutarız bunu bence. Tamam. Ay, kalkanı varmış lan. Tamam, yine yanlış yere kaçıyor. Bizim Esmer de orada.
Their natural enemy
Ultiyle keserim sanki ben onu.
is inevitable.
Kaçmış. Garantiye almış, kaçmış. Franco'nun ismi Kancalı Mancalı falan. Global de olabilir. TR de olabilir.
All I want to do is hunt them down.
Dikkat etmem gerekecek Franco'ya. Burada biraz bekleyeceğim kaplumbağayı keserlerse diye, dalarlarsa diye. Ultim var.
Great power comes with great responsibility.
Bekleyebilirim. Khufra ile oynayacağız galiba. Saflaştırım var. Buradan Cenevre'den kaçtım. Ama Hayabusa kaçamadı tabi. Ultimle bunu keser miyim ya? Yine aynısı oldu. İkinci W'suyla kaçtı. 1-1-4 gidiyoruz da bakalım ne olacak.
Şu an Franco sıkıntı yaratıyor bize. Hayabusa'yı ultiyle neredeyse kesebiliyor sadece ulti atarak. Arkadan yavaştan Clint'e gideceğim. Ultim geliyor zaten o zamana kadar. Gerek kalmadı. Yalnız orada base atmasa iyi olur. Canı çok az. Amon'un nerede olduğunu bilmiyoruz. Ay. Base'de öldü sanki. Ölüsü base'de. Clint de şaşıracak ki öyle yazdı. Kalkanı varmış. Neyse. Franco'nun hook'u da boşa gitti. Bunları kesip çıkacağım buradan. Cenevre'nin aspirant kostümü yakışır kombolar yapıyor.
What is praised will eventually
Burada benim hatam biraz. Ultiyi sadece Chang'e atmamam gerekiyordu. Efe'ye atmam lazımdı. Son kanca bükücü. AD kasıyor bir de. Hani tuttuğunu yiyor.
to grasp the idea of the equilibrium. Why bother?
AD kasmasına rağmen 6K 7K canı var la.
I do not seek truth.
Ay aman arkamızda pusmuş.
I am the truth.
Ultiyi hep Amon'a atıyorum böyle tek başına ama Kufra falan hani atlar ulti atar falan diye atıyorum. Hep boşa gidiyor. Baksana. Full hasar kastığı için vurduğu hasara bak adamın. Ölmüyor da yani. Franco'ya böyle hasar mı kasmak gerekiyormuş demek ki. Ama şöyle ki oyunu erkenden bitiremezlerse Franco AD kastığı için kaybederler bunlar. Yani bizde tankımız var. 2 tane hatta. Karşıda hiç tank yok. Oyunu uzatırsak garanti alacağız. Uzatmaya yönelik oynamamız gerekecek. Kufra yok zaten. Olan yapmayacağım. Minyonları bekleyeceğim. Minyon keseceğim ben de.
The creators would die, just like their creations.
Amon varsa diyerekten çalıları kontrol ederek gidiyorum da. Şöyle Franco'ya ulti atacağım. Ultisi bozulsun diye ama Clint tek yedi. Şuna bak ya. 7K canı var. 7K. AD kasıyor lan bu adam. AD kasarak nasıl bu kadar şeyi var bunun?
What I need to care is what I need to do.
Güzel. Şu an Lord'u yapmamamız gerekiyor. Lord'a vuracak hasarımız yok ama Hayabusa Lord yapmak istedi. Bakalım ne yapacağız. Adamlar da geldi. Biz burayı çok feci sattık bence de. Geliyorlar. Ya yine flash kombosunu bana attı ya.
What you praise will eventually be.
Flash kombosunu bana bekletiyor adam resmen ya. Esmer hasar yemiş. Esmer iyi tanklıyor ya. Parlak almıştır. Parlak almış bak gerçekten.
Civilizations rise and fall.
Lord'a doğru gideceğim. Belki ultiyle çalarız falan gibisinden.
I am their natural
Abi Franco'nun hasarı ne, şaka mı?
inevitable.
Benim hasarım da yok. Kaç kere vuruyorum ölmüyorlar. Yakaladık onu keseriz ya. Onu da mı kesemedik? Denedik. Neyse şu Lord'u da tutalım da erkenden. Yukarı taraftan bir yerde Cenevre var. Bana atlarsa safım da yok. Esmer var diye. Esmer?
I
Franco mu tekledi Esmer'i?
through life.
Sanırım Franco'da win rate'imin düşük olmasının sebebi AD kasmayış olmam. AD kasarak da bu kadar can sahibi olmak yani biraz absürt değil mi abi? Oyun neden böyle bir şeye izin veriyor?
Great power comes with great responsibility.
Yavaşlatmamızı da aldık. Khufra'yı takip ediyorum. Khufra belki bir şey yapar diye. Ultim var burada. Güzel. Ultiyi yukarıya atabilirim. Atmayacağım. Kaçtılar. Amanı kestik. Tamam, şöyle Leslie'ye bir ulti. Herhalde o kesmiştir ya. Şurada bir yerlerde Cenevre var ama bakalım. Işınlanı. Oha. Işınlanı yine umarım saklamıyordur diyecektim. Işınlanına gerek bile kalmadı. Şöyle. Bu arada buraya kadar geldiyseniz yorum ve beğeni atmanızı isterim. Wi-Fi açık kapı yaptım ama bir ping sıkıntısı var sanki oyunda. Bir lag sıkıntısı ama internetten değil sanırsam. Bu arada karşıda tank olmadığı için adalet kılıcı almanın bir mantığı yok.
There are countless planes.
Ama canı çok fazla olduğu için Franco'ya eyvah. Vuracağım, vurarak kalkan da kazanıyorum hafiften. Yani abi bir Franco orada bekleyerek bir midi rahat bir şekilde kesebiliyor mu?
What I made there is what I do.
Orada çalıda bekleyerek. Ben bunu kesinlikle ben de videosunu çekmem lazım ya. Bu Franco'nun hasar kasıp yani Yve dışında başka bir şey olsa orada ölmüştü. Vurdukça kalkan kazandığım için rahatça kaçtım da. Manyak bir şeymiş bu ya.
Nereye ulti açacağım, takip etsin Clint. Buraya da takip ederim ben. Gel lan buraya. Kufra beni bıraktı ama belki bir tane daha Işından attı ya.
What is prey?
Işınlanla bir de kış tacı almış. İşte chatte bayağı bir şeyler konuşuyorlar ama bakalım. Burada kış tacı almayacağım. Yani Amon için kış tacı almam gerekiyor ama sanki Franco daha büyük bir sıkıntı gibi. Franco'dan daha rahat kaçabilmek için oy, kan kanatları alabilirim. Şu hızlandıran eşyanın ismi kan kanatlarıydı galiba. Bunu alacağım işte. Burada bekleyeceğim biraz. Ultim var. Olay yapabilirim oraya TF'ye. Tamam, ucundan Leslie'yi aldık. Burayı da yavaşlatmaya ve devam etmeye çalışacağım. Amon'u kesersem iyi olur. Kesemedik. Onu da kesemedik ki. Karşıda şey de yok ha. Büyü direnci falan da yok. Bir tane ulti atarsa <laughs> Franco onu kesecek bence de. Sadece tank eşyası olarak bir kış tacı var. Diğerleri full hasar kasmış. Şuna bak adama. Bak bak. Sadece ulti attı. Hayabusa yok oldu. Bozulmuyor da ultisi kış tacı yüzünden. İyiymiş ya. Ben kesinlikle bunu denerim ha. Leslie'ye gidebilirim yukarıdan. Amon'un nerede olduğunu bilmiyorum ama. Amon bizim kırmızıyı aldı bence. Ha, geldi işte.
What is prey will eventually
Bunu söyleyerek gitmeseydim iyi olurdu ya. Onu kesemeyecek ki. Baksana hızına. Canı fullendi zaten şu an. Aman. Yani kovalamasının bir mantığı yok şu an.
Initiate retreat. Killing spree. Initiate retreat.
16 kilo var adamın ya. Daha ne kadar uzatacağız?
I am their natural enemy.
Sanki artık kazanmamız gerekiyor. Tek başımıza oynamasak.
Hard to grasp the idea of the equilibrium.
Esmer'i takip etsem daha mantıklı gibi şu an. Esmer'i mesela bayağı tanklıyor.
Shut down. Enemy rampage.
Saflaştırım var. Aman aşağıda. Ulti atacağım ona. Ulti atacağım. Khufra da ulti atsın duvara. Tamam. Amon'u güzel cepledik. Franco'yu göreceğim. Franco şurada çalıdaydı sanki. Franco'yu da kesersek güzel olur. Bizim Clint'imiz ölmeseydi iyiydi. Tamam, Cenevre'yi keselim. Saflaştırım var ulti atsa bile, pasifinde olursa bile. Tamam. Oradan Franco'yu da kestik. Ben o Leslie'yi de keserim ha, ultim var bak. Khufra giderse. Ki hala çalıda bekliyormuş. Enayi.
The creator
Hayabusa'mız Lord almak istiyor. Lord'a gideceğiz. Bu Lord'dan sonra da oyunu bitirebiliriz bence.
like their creation.
Ama bu Lord'u aldığımızda kesinlikle şu an mesela Amon buraya gelir, Chang'e buraya gelir.
I see
Onları kesmemiz lazım ki TF'de eksik kalsınlar. Yaklaşamıyoruz ki adama.
what I need to care is what I need.
TF'de eksik kalmadılar. Lord gelesiye kadar 5 kişi olacaklar.
The equilibrium has to be maintained.
Esmer yukarıda tek başına ettirmeye çalışıyor. Ben takımla oynayacağım. Sadece Esmer'i takip etmem gerekiyor demiştim ama Esmer tek başınayken mantıksız.
An ally has been slain.
Yetişebilirsem Cenevre'ye ulti açacağım. Amon da şurada sağda köşede. Tamam. Leslie'yi de yakaladım. Leslie'yi de keserim. Yavaşlatmam var zaten. Tamam. Buradan biter oyun. Yani oyuna 1-4 mü başlamıştık? 1-4 başladık galiba oyuna. Geldiğimiz durum iyi. MVP olmasak da MVP büyük ihtimalle ben olamam yani bu kadar ölmeye. Abi ya kuleye vur ya. Kuleye vur ya. Yani olmaz böyle bir oyun ya. 20 dakika sürdü, 20 dakika.
Victory!
52 yıldız olmuşuz. 100 yıldıza az kaldı diyeceğim, diyemeyeceğim. 9 9 17. MVP olmamışız tabii ki. Ama bence hasarım yerindedir. En çok ben vurmuşum. İyi iyi. Videoyu zaten buraya kadar izleyen olduğunu düşünmüyorum ama buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi ve yorumunuzu alırım. Hepinize iyi günler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.